Nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması New York'ta yapılan bir toplantıda gözden geçiriliyor. Bu yılki gündem Orta Doğu'nun kitle imha silahlarından arındırılması. Yılın sürpriz katılımcısı ise İran.
Nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasını gözden geçirmek için beş yılda bir yapılan toplantıya bu yıl N P T'ye üye ülkelerden yüz seksen sekizi katılıyor. Genelde Dışişleri Bakanları ve müsteşarları nezdinde gerçekleştirilen toplantıya en üst düzey katılımı ise İran gerçekleştiriyor. İran Cumhurbaşkanı Ahmedi Nejad, toplantının yapıldığı New York'a hareketinden önce yaptığı açıklamada dünya güvenliği için en büyük tehdidin nükleer silahlar olduğunu söyledi.
نداریم اعتماد اونا رو جلب کنیم، چون اونا بالاخره راهی برای جلب اعتماد اونا وجود کسانی که سلاح انبار کردن و استفاده می‌کنن، انحصاری برای خودشون می‌خوان، اعتماد یعنی چی؟
Dünya güvenliği için en büyük tehdit nükleer silahlardır. Nükleer silahlar zorbalık ve yayılmacılığa dönüştü. Bu silahlara sahip ülkeler bağımsız diğer ülkeleri barışçıl amaçlı nükleer enerji elde etme hakkından mahrum etmeye çalışıyor.
چی یا تا حالا مقرر.
Zirvede ana gündem Orta Doğu'nun kitle imha silahlarından arındırılması önerisi. A B D'nin ön plana çıkarttığı bu teklif güzel ama mesele dönüp dolaşıp İsrail ve İran'a kilitleniyor. Çok sayıda nükleer silah olduğu biliniyor ama nükleer silahsızlanma anlaşmasına imza koymayan İsrail zirveye katılmıyor. A B D ise İran'ın nükleer silah elde etmeye çalıştığını ileri sürerek yaptırım uygulamalarına destek arayışında. İran, nükleer çalışmalarının barışçıl amaçlı olduğunu söylüyor ve İsrail'i gündeme getirmeyen Washington'ı ikiyüzlülükle suçluyor. Nükleer silahsızlanma isteniyorsa A B D'nin İsrail'e baskı yaparak nükleer silahları olduğunu kabul ettirmesi ve masaya bu gerçek göz önüne alınarak yeniden oturulması gerektiği görüşü ağır basıyor. İran'a yaptırım için bölge ülkelerinden destek bekleyen Washington'ın bu desteği almak için İsrail'e baskı yapıp yapmayacağı merak konusu.